Arkadaşlar sizlerle bugün birlikte Çınar'la beraber ne yapacağımızı biliyoruz.
Bankada bir gün geçireceğiz.
Evet, kas bankada değil oğlum, kasada. Baksanıza, kasada bir gün geçireceğiz. Ve yataklarımız da burada. Bir kasada bir gün geçireceğiz.
Ee,
Ee, gel gel ney?
Peki bir şey fark ettin mi? Ee, bu yatak bu tarafa bakıyor, bu yatak buraya bakıyor.
Neyse, bir şey olmaz. <laughs> Bu arada arkadaşlar, eğer kimse kasayı patlatması bir şey yapmazsa biz bir gün boyunca, ay yani bir Brookhaven günü boyunca burada kalacağız. Tamam.
Doğru.
O zaman ilk önce ne yapalım Çınar? Burası kasa, ne yapabiliriz?
Ee, hiçbir şey yok ki, ne yapacağız?
Ee, mesela şey e, bu neymiş? Neyse, annemi arayayım. Anne! İmdat! Çok sıkılıyorum. Ee. Tamam, mesajı gönderdim. Kelime not, bir daha kasaya girme. Ne yapıyorsun Çınar sen?
<laughs>
Ne yapayım?
Oturuyorum, canım sıkıldı.
Cana sıkılsın. Bana da bakılsın.
Sıkılmak iyidir.
Benim de ne, ne güzel biliyor musun?
Ne?
Seni dövmek çok iyidir. <laughs>
Oo!
Bu arada benim arkamda neden içecek var? Oğlum içine koymadım ben o içeceği sana.
Ama çok...
Ya çocuk kafayı yemiş. Oğlum, oğlum bırak beni. Bırak.
Eee!
Aa, yattım.
<laughs> benim, ben senin yatağını yıkayayım.
Ne olacak yahu? Gel.
Abi birazcık yatağını yakayım.
Aa. <laughs> Yalnız Çınar, o senin yatağın değil mi? Yok, benim yatağımmış.
Bu benim yatağım.
Yatmak istiyorum. Ee.
Al birazcık yakayım.
Bu arada biz neden böyle bir challenge yaptık? Kasayı açamıyoruz.
Ee, bende bomba var.
Bakın gerçekten Hayır dost, challenge'a uymamız gerekiyor.
Bende bomba var.
Sakın patlatma orayı.
Ama gece oldu galiba. Ben şuna bakalım.
Oğlum dostum, daha gece olmadı. Acı saat gece oldu mu? Nereden biliyoruz biz?
Bir dakika bakayım bir ben. Oğlum bir dakika bakayım.
Nasıl olacak bu iş ya?
Arkadaş bir saat e, on iki. on iki gece.
E, gece olmuş. Bakayım.
Bir dakika.
Bir dakika, ben de saate bakayım. Lan bir fotoğraf çekileyim. Çektim.
Kek vermişler.
Şimdi fotoğrafımı bir çekeyim.
Arkadaşlar şimdi
Da, oğlum çekil ya o. Fotoğrafımı çektim. Tamam, yazıyorum. Kasada kalmak zor işmiş.
Oo! Güzel çektim ha.
Neden delirdin sen? <laughs>
Oğlum sen, ben kimle video çekiyorum ya?
Sen ne? Ben ne? Belki de kendine video çekiyorsundur. Ben gerçek değilimdir. Ve biz de gerçek...
Ne diyorsun?
Bilmiyorum, osuralım diyorum.
Ne diyorsun lan?
Bu arada biz neden böyle bir challenge yaptık?
Hmm, sen dedin. Sen dedin. Ee...
Lan ateşli şeyle bir dibime sokma.
<laughs>
Aa, yatmışım.
Yatağı birazcık yakayım. Kendi yatağımı da yakayım.
Neden kendi yatağına bakıyorsun sen çok?
Hmm, banka kasasını yakıp çıkabilir miyim? Aa Feyza bakayım. Aa bakabiliyordum.
E, yakamıyorsun. E, yakamıyorsun. Yakamıyorsun işte. Üstüne oraya. Aa, ben neden uzanıyorum ya?
Neyse dostum ben biraz uyuyacağım.
Gece olmuş galiba. Zaten böyle olunca dur dur.
Dostum.
Ee...
Na, e, ha, bir,
Arkadaşlar şu anda gözümden ateş çıkıyor.
ha, bir. Ya benim uykum yok ya. Parka gidelim. Ya, park mı?
Markada inşallah. <laughs>
<laughs>
Ama
Bak senin kafayı yedirdim he. Bu arada arkadaşlar biz, biz bir, bir gün boyunca kasada kalacağız. Ama size bir şey diyeceğim. Ee, bu challenge biraz sıkıcı olabilir. Yani kim bu, bu challenge sıkıcı olabilir.
Evet.
Çünkü bir kasada kalmak için bir şey yapamıyorum.
Evet.
Zaten bir kasada ne yapabiliriz ki?
Arkadaşlar.
Biz, biz neden böyle bir challenge yaptık?
Gerçekten ne yapabilirim?
Dostum hala uyuyor. Sen uyur gezer mi oldun? Uyuyor mu? Ne?
Evet, uyur gece oldum.
E nasıl konuşuyorsun?
Ay.
Sö! Uyan lan. Lan ne oluyor?
Nerede biz?
Helikopter, helikopter, da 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 da.
Nerede biz uyan?
Ne oluyor bu? Dünya patlıyor, yardım edin. Heh.
Oğlum markadayım.
Neyse dostum biz sakiniz. Ben biraz uyuyacağım.
Ya ben sıkıldım, patlatacağım ya.
Patlatma. Şey patlatma.
Aa, şurada gizli geçit varmış, dur gireyim.
A, bir, A, bir, A, bir.
Aa, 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 e, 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 e.
Ya çok sıkıldım, lütfen gidelim be. Ama challenge uymamız gerekiyor tabii ki de. <laughs> Neden gidiyoruz? Dostum biz böyle bir challenge yaptık. Ama hiç eğlenmiyor şu an. Dostum yine mi uyudun? Dostum cevap ver. Dostum! Arkadaşlar dostum uyumuş. O yüzden de onun kafasına telefonu sokacağım. E sokamıyorum. Neyse boş verin ya. Evet ne soksam? Şimdi not, kendime not. Bir kasaya sıkıştığında asla Çınar'ı öldüremezsin. Ferzan muhteşem domates gilleri. Uyansana manyak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş.
Daha çok uykum geldi.
Artık uyan yeter.
Daha çok uykum geldi.
Aa, ben, ben de yatağa girmişim. Neyse ben uyuyayım.
<laughs>
Ha, bir, ha, bir, ha, bir, ha, bir, ha, bir.
Sen uyurken Ferzan ben çıkıyor musun uyanınca?
Gel dört yüz yirmi üç. Hadi savaşa başlayalım. Ne? E.
Ay.
Kaf. Dostum kalk artık, şakayı bırak lütfen. Sıkılıyorum burada. Dostum. Dostum kafanı kafanı kafana kafana kaf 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 kaf. <laughs> Arkadaşlar şu an videomuzun yarısına geldik daha. Yani bir yarısı daha var. Bu şapşal dostumuz da uyanmıyor bir türlü zaten. Dostum uyanacak mı artık?
Arkadaşlar ayağım güzel konuşuyor mu?
Ha? Oğlum sen Çince mi konuşuyorsun, bu ne?
<laughs>
Abi. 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 Abi abi abi. Aku kaka.
Abim oldum lan ben.
Evet abi oldun. yüz yıl önce abim olmuştun. Ee, şimdi ka kabadayısın artık. <laughs> Neyse artık uyandın. Bir şey olmaz. Ee, geri uyudu. <laughs> Dostum uyan artık, yeter. İki saat.
Bu senin yatağın lan, bu benim yatağım.
Aman neyse ben şununla uğraşmıyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer bu videoyu sevdiyseniz yorumlara yazın.
Anne ben burada çok sıkıldım. Burada hiçbir şey yok.
E sıkılma olmuş. Burada zaten eğlenmek için getirmedim ki ben seni buraya. Dostum.
Ne diyor?
Yalnız silah arkama doğru tutuyorsun şapşik kafa.
Şimdi kafanı doğru tutuyorum. Hatta
Sen silah nereden buldun manyak kafa? Aa, uyumuşum.
<laughs> bu serinin devamı gelirse A V M'de bir gün geçirmek.
Neyse. Ne diyorsun, kafayı yemiş.
Diyorum lan ben.
Arkadaşlar bu videomuzdan sonra Çınar'la beraber e, bir gün boyunca hastanede kalacağız. İnşallah hastanede sıkılmayız. İnşallah. İnşallah inşallah iyileşir.
Oğlum orada kapıyı inşallah kapatmazlar ha.
E, e, Lan benim kafam yandı ya. <laughs> Bu arada dostum senin gerçekten kafan yanıyor.
<laughs> Ben hoca.
Acaba bu deyimi gerçek mi yapsalar? Neyse.
Oğlum beynim yanıyor, ne diyorsun?
Yazık, ben bu çocuğu bir hastaneye götüreyim. Galiba çılgınlık beyin, çılgınlık aşısı basmışlar buna. He. Ben uyuyacağım.
Aa.
He, uyumayacağım.
Askerime geldi.
Vah vah, bu çok hasta.
Bak patlatırım ha. Videoyu da bitiririm.
Hayır. Bak bak. Bak bak. Yürü git. Hele, aa, ben de uyumuşum. Yani pardon, bu benim.
<laughs>
Bu benim. Ne?
Bu bombayı senin yatağına koyacağım.
Hayır.
Ne olur?
Çınar koyma lütfen. Challenge'ım o yüzden uymamız lazım.
Arkadaşlar söylemeyin de.
Zaten challenge'ım çok az kaldı.
Arkadaşlar ben de parayı aldım ya. <laughs>
Çınar zaten çok az kaldı. Neden bir daha para alıyorsun? Çok az kaldı challenge'ımızın bitmesine.
Videonun başlangıcında almıştım bunu.
Sen neden sürekli para alıyorsun? Oğlum burada dükkan yok, bir şey yok.
Ben...
Parayı niye alıyorsun?
Aha aşkım.
Ya ne aşkısı ya. Bu da çocuk. Bu da kafayı aşkı aşk aşkla boşmuş.
Kız beni yesin. <laughs>
Arkadaşlar ben bunu gerçekten beynini silsem de yerine zombi beyni mi koysam bu kafayı yemiştir.
Seni. Aa zombi beynimi. Gel seni yiyeyim.
Oğlum zombi beyni koymadım. Aa, yardım edin. Kaçın. E bu benim ya. <laughs> Oğlum bu yine benim yatağıma yattı.
<laughs> Ay.
Bak. Kalk. Neyse ben bari onun yatağında yatayım ya. Hapiş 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 hapiş.
Bu kadar ver diyorsun da vermez ya.
Hapiş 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 hapiş. Ama ben çok sıkıldım ya. Dünyayı patlatalım. Evet. A dokuz yüz on bir. Lütfen dünyayı patlatın. Aa. Ne bileyim. Neden dünyayı patlatmıyorlar? Neden biz kafayı yiyoruz?
Zaten video sonuna gidelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna, sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, bu video biraz sıkıcı olabilirdi ama merak etmeyin, bundan sonra hazırlıklarımızı iyi yapacağız. Çünkü bu ilk defa bir yerde kalma videosu. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Ben sıkıldım, gidiyorum.
Bu çocuk kafayı yemiş, zaten çıkıyorduk ki.